Merhaba, bu haftaki videomda sizlere okul fobisi hakkında e, konuşmak istiyorum. Okul fobisinin nedenleri nelerdir ve okul fobisini önlemek için neler yapmamız gerekiyor? Bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Okul fobisi çocuğun yoğun endişe ve kaygı e, yaşaması sebebiyle okula gitmeme durumudur. E, okul saati yaklaştığında evden çıkarken ağlama, öfke, e, işte küsme, inatlaşma, saldırganlık gibi durumları belir- belirtiyor çocuk. Bunun yanında işte e, karın ağrısı, baş ağrısı, mide bulantısı, kusma gibi psikosomatik belirtiler de e, göstermektedir çocuk. Bu durum hem ailelerin hem de öğretmenlerin durumunu güçle, güçlü, güçleştirmektedir. E, çocuğun akademik başarısı olumsuz yönde etkilenir ve e, şöyle okul fobisinin temelinde çocuğun anneden ve evden ayrılma korkusu, yani beni okula bırakacaklar ama beni unutacaklar kaygısı vardır. Okul fobisi ilkokuldan başlayıp üniversiteye kadar e, bireylerin yaşadığı sorunlar arasında yer almaktadır. Peki okul fobisinin nedenleri nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak annenin çocuğa, yani çocuk okula başlarken çocuğa e, okula başlamasıyla ilgili kaygısını çocuğa hissettirmesi, yaşatması, yani e, anne tedirgin olunca çocuk da ister istemez tedirgin bir hale geliyor. Onun dışında çocuğun okul öncesi döneme herhangi bir hazırlığının olmaması, yani e, çocuk anaokulu e, eğitimi almadan direkt o ilkokula başladığında ortamın nasıl bir ortam olduğunu, orada neler yapacağı hakkında kafasında soru işaretleri vardır ve bunun tedirginliğini yaşar. Aile içerisinde e, boşanma, maddi kaynaklı sorunların olması ve hani e, sürekli çocuğun e, bununla alakalı bir stres yaşaması, yani ev yaşamının stresi olması, e, sürekli çocuğu evde uyaran anne baba olması, sürekli bir konu hakkında tembihleyen, bir şey olacakmış gibi sürekli çocuğu koruyucu bir tavır içerisinde bulunan ebeveynlerin çocukları okul fobisi yaşamaya daha meyilli hale, meyillidirler. E, çocuğun evden ve ailesinden e, ayrılma korkusu, yeni kardeş, yani çocuk okula geliyor ama evde yeni bir kardeş var, anne sürekli onunla ilgilenecekmiş e, düşüncesi çocuğu okula gelmekten alıkoyar. E, çocuğun yani yaşı nedeniyle mesela dedim, uyku düzeninin e, okula başlamadan önce düzenli bir hale gelmesi gerekiyor. Çünkü e, çocuğun çok geç yaş, saatlerde yatması, çok geç saatlerde kalkmasına sebep oluyor ve bu okul düzenini aksatır. Çocuk bu yüzden okula gitmek istememe gibi bir çabala, şey, çaba içerisine girmiş olacaktır. Onun dışında çocuk e, hani sınıfa geldi ama sınıf önünde arkadaşlarına bir şey anlatma, bir şey yapma, topluluk önünde konuşma gibi korkuları olduğu için de çocuğun okul fobisi e, ne neden olacak bir diğer etmen de bu sayılabilir.
Peki okul fobisini önlemek için bizler neler yapabiliriz? Ee, öncelikli olarak e, bu durumla alakalı yaşadığımız kaygıyı çocuğa hissettirmememiz gerekiyor. Çocuğu işte bak o nasıl gidiyor sen de git şeklinde diğer çocuklarla kıyaslamamamız gerekiyor. Okulda öğretmenle e, veli arasındaki iletişimin çok e, sıkı olması gerekiyor. Çocuğun oturma düzeninden işte arkadaş grubuna karşı e, arkadaş grubuna kadar e, olabilecek olumsuzlukların önüne geçmesi için öğretmen ve veli arasındaki işbirliğinin önemli olduğu önemli olması gerekiyor. Çocuğun korkuları, yani e, çocuk okuldan korkuyor ama sabah kalktı okula gittiyse çocuk bu konu hakkında hem övülmeli hem de ödüllendirilmelidir. E, boş zamanlarında çocuğa Anne yani boş zamanlarında çocuk mesela anne babadan ayrı oyun becerileri kazanmaya yön, yani yönlendirilmelidir. Eğer korkuyorsa okul içerisinde öğretmen tarafından çikolata dağıtmak, sınıf içerisinde e, olumlu iyi etkinlikler yapmak, güzel oyunlar oynamak çocuğun okul fobisini azaltmaya yönelik davranışlar arasında yer almaktadır. Ee, şöyle, eğer çocuk sınıfa girmekten korkuyorsa e, çocuğu sınıfa koyduktan sonra sınıfın kapısında veli bekleyebilir. Zamanla çocuğu bıraktığı zaman bu beklediği yeri, yeri biraz daha geri geri e, giderek sistematik duyarsızlaştırma olarak adlandırdığımız e, tekniği uygulayabiliriz. E, bu şekilde çocuk için e, fobinin azalt yani okula karşı olan kaygının azaltılması beklenebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.